Evet, değerli üreticilerimiz, bugün sizlere altuni taflanın ve taflan hakkındaki zararlı e, anlatacağım. Dikiminden, e, saksılamasından, botlanmasından satış haline gelecek konumdaki bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Taflan aslında yeşil taflandır. Bu yeşil taflan olarak kaldı. Orijinal taflan budur eski haliyle. Daha sonra kolt taflan olarak rengini değiştirdi, bu hale geldi. Şimdi halk arasında bilinen bu yeşil taflan kendini bozmuş derler ve kimse rağbet fazla göstermez. Çok satışı az olan bir taflandır. Kolt taflan çok sürümü olan güzel ve hassas bir bitkidir. Bunun yapılış aşamasında çelikleme sistemiyle yapılır. Çelikleme sistemi iki boğum arasından iki yaprak kalmak kaydıyla çeliği böyle kesilir. Bu boğumların beş santimi geçmemek kaydıyla. Eğer bu beş santimi geçerse ne olur? Bu bitki su yetiştiremez kök. Yetiştiremeyince de bu altlardan çürüme başlatır ve bu çelik olmamış olur. Bu çelikler yapıldıktan sonra yapıldıktan sonra yüz dörtlük böyle viyollara kokobit olan malzememizi, bu ithal gelen bu plaka halinde olan bir malzememizi suyla çözerek bunların içine bir iki aşamada sıkıştırılarak bunları, bu yapmış olduğumuz çelikleri her bir gözüne birer tane olmak kaydıyla dikilir. Ha, burada bir şey var. Çelik dört yapraklı olursa ne olur? İki yapraklı olursa ne olur? Bunun tutma riski yoktur. Bunun tutma riski yüzde ellidir. Çünkü su yetiştiremez. Yaprak sayısı çoktur. Bunu fire verme olanağı daha oldukça yüksektir yani. Onun için Viyol çelikleri devamlı kısa olmalı ve güzel dipleri böyle sıkıştırılarak dikilmeli. Bu dibinden hava alırsa bu çelik olmamış olur. Yanar, emekleriniz boşa gider. Bunu diktikten sonra acilen hiç zaman kaybetmeden mantar ilacını atmanız lazım. Ne kadar zamanlar arasında atılacak bu mantar ilacı? Haftada bir gün hemen dikildiğinde atılacak. Haftada bir günde mantar ilacı mutlak surette atılacak. Peki sulama süresi bunun? Zaten bunu viyolları doldurduğumuzda önce suyunu vereceksiniz. Sonra mantar ilacını atıp bu şekilde viyollarınızı dizeceksiniz. Sera içerisinde ortamında olacak. Dışarıda kesinlikle olmaz. Denemeyin. Peki bu sera içerisinde ne kadar zamanda köklenir? Çeliğin kalitesinden bağlıdır. Taze filiz olursa, bunun gibi taze filiz olursa, sera ortamındaki sıcaklık on beş ile yirmi beş derece arasında olursa kırk beş gün içerisinde bu köklenir. Köklenince peki bunu viyola alma süresi altmış gün içerisinde de tekrardan bunları buradan, bu köklenmiş halidir. Alta böyle kök verir beyaz. Bunları fazla kök verdirmemek kaydıyla, çünkü kök çürüklüğü yapar. Bu beyaz beyaz kökler sağlıklı bir köktür. Bu kenarındaki kalanlar bak hava almıştır, kurumuştur, kök çürüklüğü yapan bir bitkidir. Buna çok hassasiyetle dikkat etmek lazım. Fazla da böyle bekletmeyeceğiz. Peki ne yapacağız o zaman? Hemen derhal bunları böyle alıyoruz. Bu bozulmamış şekliyle böyle çıkarıyoruz. Köküyle beraber hiç firesi olmadan böyle çıkarıyoruz. Buradaki otuz ikilik veya kırk sekizlik botlarımıza alıyoruz. Yani bunun yerine dikiyoruz. Peki dikerken bunu nasıl dikiyoruz? Bunu dikerken aynı malzemeden, bu kokobitten ıslatıyoruz. Ponza taşıyla karıştırıyoruz. Daha sonra bu viyollara dolduruyoruz. Materyal olarak da kimyasal gübresini altı aylık, dört aylık, dokuz aylık olarak bunları koyuyoruz ve bunları bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde dikilince buradan bu altmış gün içerisinde bu hale alıyor. Bu hale aldıktan sonra peki bundaki dibindeki malzeme, bunun dibindeki malzeme. Bu doksan gün içerisinde de normal olarak saksılara alınır. Peki hangi saksılara alınır bu aşamadan sonra?
Bu aşamadan sonra ilk önce on beşlik saksılara on beşlik saksılara alınır. on beşlik saksılarda bunun en az maksimum iki sefer budaması yapılır ve yapıldıktan sonra kardeşlenir. Kardeşlendikten sonra da bu saksı çapını doldurması gerekiyor. Saksı çapını doldurunca şu haliyle satışa hazır halidir. Peki bunu çeşitli bakterilerden nasıl koruyacağız? Şimdi sağlıklı olan bir taflandır bu. Altıncı taflan sağlıklı hali. Peki bunun zararlı hali budur. Bak burada kırmızı örümcek, yaprak biti bunun öz suyunu emer ve bu bitkiyi yaprağını sıyırır ve öldürür. Ölüme mahkum eder. Peki bunu korumak için ne yapmamız lazım? Yaz ortamında sürekli bunu ilaçlamak gerekiyor. Yaprak biti ilacı, kırmızı örümcek ilacı, bunun en büyük düşmanı kırmızı örümcektir. Bu kırmızı örümceğe en az haftada bir, ayda üç sefer, en az yani üç sefer atılması lazım ki taflanın bu halinde sağlıklı olması lazım. Peki taflan kendini bozuyor mu? Bitki kendini bozar mı? Evet, bitki kendini bozuyor. Bu da taflandır, aynı taflan, bu da taflandır. Peki bu bozulmuş taflandır. Kendini bozuyor, yaprağını bozuyor. Genetik olarak değiştiriyor. E peki bunun önlemi var mı? Bunun önlemi yok. Bunun önlemi kaldır atıyla. <laughs> Tekrardan çelik yapmak var yani. Şimdi taflan hakkındaki bilgilerimiz bu kadara. İleriki mamulleri size tanıtmak üzere görüşeceğiz.